Evet, ifademizi verdik, çıktık arkadaşlar. Bu olay yaşandığı zaman e, tabii e, o sırada acımız büyük olduğu için ve daha önemli konular olduğu için ben gündeme getirmedim ama o gün beni Onedio'nun ortaklarından Kaan Kayabalı aradı. Dedi ki "Ahmet" dedi, "sen dedi bana orospu çocuğu mu diyorsun" dedi. Dedim yok. Platforma diyorum. Onedio'ya orospu çocuğu diyorum dedim. Çünkü dedim böyle bir paylaşım, hani insanlar daha cenazeyi defnetmemişken böyle bir paylaşım yapılmasını sen dedim onaylıyor musun? Bağırdı çağırdı falan. Ya dedim abi dedim seninle uğraşacak halim yok benim şu an. Vallahi modda değilim. İnsan canı kayb- kaybolmuş. Ben dedim kaldırıyorum. Elinden geleni ardına koyma. Sonra bir de tehdit etti. Benle aranı bozmayacaktın Ahmet dedi. Tekrar söylüyorum Kaan, elinden geleni yap. Valla açıkçası neyle tehdit ettiğini de bilmiyorum. Bu böyle hani bazı yerlere musluğun başını tutanlar diyeyim tipler, böyle mafyavari medya outletleri veya internet siteleri genelde böyle ana akım influencerları böyle işte tehditvari şekilde avuç içinde tutmaya çalışırlar. Bunu da işte markalardan gelecek paranın önünü keserek yaparlar da ben zaten sponsorlarla yaşayan bir adam değilim ki. Benim sponsorum yıllardır duruşumu, sözümü, söylediğim şeyin arkasında durmamı, söylediğim şey yıkılırsa kendimi düzeltmemi takdir eden ve bunları takip eden insanlardır. Benim sponsorum her zaman izleyicim oldu. İzleyicimden çok da güzel para kazanıyorum. Markaların altına da çok şükür yatmadık. O yüzden hani beni tehdit edebileceğin fazla bir şey yok. Ha işte alengirli işler kullanarak bir şeyler yaparım diyorsan kolay gelsin. Elinden geleni yap.